Hepinize merhaba. Şu an Çanakkale ilimizdeyiz. Zaten buranın verdiği manevi duyguları bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Şu an biz de zaten Şehitler Abidesi'ndeyiz. Ee, Burada Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan askerlerin mezarlıkları, anıtları burada bulunuyor. Şöyle etrafı gezdirebilirsin anne. Şu anda da az önce bahsettiğim anıtların yanındayız. Bu anıtlarda bizim için, bu ülke için, bugünlerde bizim rahat uyumamızı sağlayan atalarımız, dedelerimiz yatıyor. Ve buranın manevi noktası şu ki bir anıtta birden fazla kişiler yatıyor. Az önce bir rehberden olay dinlemiştim. Şimdi size onu anlatmak istiyorum. Ee, Her Nisan ayında, yani Nisan yağmurlarında buradaki kemikler yeryüzüne çıkıyor ve asıl müzeye götürülüp orada sergileniyor. Burada her şehirden, yani Kayseri'den tutun Samsun'a kadar her ülkeden, her şehirden bir şehidimizin kemikleri bulunuyor. Etrafı bakabilirsiniz.